Adaçayı yağı ne işe yarar, nasıl kullanılır? Adaçayı yağı vücudunuzu mikroplardan korur ve sizi baştan ayağa tazeler. Faydalarını görmek için düzenli şekilde ve bilinçli kullanmalısınız. Günlük kullanımda bir çay kaşığını geçmeyecek şekilde tercih edebilirsiniz. Ayrıca kullanmanız daha sağlıklı olacaktır.
Yağı inseltip kullan. Kullanım amacı.
Amacına göre adaçayı yağını şu şekilde değerlendirebilirsiniz. Cilt bakımı, adaçayı yağını Hindistan cevizi yağı veya badem yağı ile karıştırıp masaj yağı olarak kullanabilirsiniz.
Cildinize iyi gelmesi.
İstiyorsanız düzenli aralıklarla cilt uygulaması yapabilirsiniz. Ağız bakımı, yüz mililitre içme suyuna iki damla adaçayı yağı ekleyin ve gargara olarak uygulayın. Gargara yapılan suyu kesinlikle yutmayın ve tükürün. Haftada üç defa uygulamada ağız sağlığınızı koruyabilirsiniz. Sigara içenlerin mutlaka denemesi önerilir. Çünkü bu yöntem sayesinde ağız içinde kötü koku oluşumu engellenir ve ağız bakımı doğal yolla yapılır.
Mide.
Problemleri için, tüketilmeye uygun olan adaçayı yağını bir bardak suyun içine bir damla damlatın ve bu suyu için.
Mide şişkinliğini ve yanması.
Yanmasını önleyecektir.
Özellikle.
Çok fazla yemek yediğinizde midenizi rahatlatmak için tercih edebilirsiniz. Regl ağrılarında, bir bardak su ile birkaç damla adaçayı yağını karıştırın ve karın bölgesine masaj yaparak uygulayın. Genel vücut ağrıları için ağrıyan bölgeye bu su ile masaj yapabilirsiniz. Ayrıca bu dönemde oluşan gerginliği gidermek için adaçayı yağını tütsü olarak yakabilirsiniz.
Bu
Stresten kurtulmak için, adaçayı yağını banyo suyunuza ekleyebilirsiniz. Ya da derin bir kase içine birkaç damla döküp oda içinde bırakabilirsiniz. Bu yöntemi denemek için gergin anlarınızı beklemeyin. Her gece ya da sabah odada kokunun yayılmasını sağlayarak kendinizi güne hazırlayabilirsiniz.
uykuyu düzen.
Düzenlemek için, adaçayı yağını geniş bir kabın içine damlatın ve uyuyacağınız odada bir köşeye yerleştirin. Stresli günler geçirenler, uykuya dalmada güçlük çekenler bu yöntemi deneyebilir. Bel fıtığı ve ağrısı için, İbrahim Saraçoğlu tarafından adaçayı yağı ve susam yağı ağrılar için önerilmiştir. üç kaşık susam yağı ve bir kaşık adaçayı yağını karıştırın.
Boyun
Ve bel bölgesine masaj yapın. Osmanlı tıbbında kullanılan bu kür ile bel fıtığı ve ağrılarını yok edebilirsiniz. Baştan ayağa tazelik ve bitkisel yenilenme için adaçayı yağını düzenli olarak kullanmanız önerilir. Bir defa kullanıp sonuç beklememenizi, her hafta düzenli uygulama yapmanızı önereceğiz. Adaçayı sinirleri gevşettiği ve kan dolaşımını hızlandırdığı için gebelik döneminde kesinlikle kullanılmamalıdır. Rahim kaslarına zarar vereceğinden tehlikeli olmaktadır. Kanalımızda yer alan bilgiler, tavsiye niteliğindedir, mutlaka bir doktor kontrolünde görüş aldıktan sonra denenmelidir.
videomuzu.
Faydalı bulduysanız, beğen butonuna basıp yorum yaparak, daha çok kişinin faydalanmasına yardımcı olabilirsiniz. Güncel videolarımızı takip etmek için, abone olup, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.